Merhaba arkadaşlar. Şimdi motiflerimi birleştireceğim. Birleştirmede iki motifi birbirine birleştiriyoruz. Bu bu şekilde tamam oluyor. Daha sonra diğer iki motifi birbirine birleştiriyorum. İpimi iğneme taktım. Şöyle ucu küt bir iğne kullanıyorum arkadaşlar. Ucu sivri olduğu zaman elimize batabiliyor. Şimdi şöyle herhangi bir iki kenarını alıyorum. Karşılıklı denk gelecek şekilde birleştirmeme başlıyorum. Öncelikle ipimi düğümlüyorum. Arkadan bakın şöyle şuradan bir tane düğüm atıyorum. Sıkıca bir tane düğüm attım. Şimdi bakın şuradan çıkış yapıyorum. Bir iki zincir var ya burada. Sağdaki şu noktadan çıkışımı yaptım. Bu motifte de bakın bir iki zincir var. Yine sağ taraftakine batışımı yaptım. Soldakinden çıkıyorum. Bakın sağdan battım, soldan şu şekilde çıkıyorum. Sağdan battım. Soldakinden çıkıyorum. Şimdi bu motifte ipin çıktığı yerden batışımı yapıyorum. Bir yandan çıkıyorum. Yine aynı işlemi yapacağım arkadaşlar. Bakın. İpin çıktığı yerden batıyorum. Bir yandan çıkıyorum. Bakın burada ipin çıktığı yer. Sonra bir yan. İpin çıktığı yer ve bir yan. Sonra bunu ara ara böyle çekiyoruz. Büzdürmeyecek şekilde böyle sabit güzel duracak şekilde çekiştirmemizi yapıyoruz. İpin çıktığı noktadan batıyorum, bir yandan çıkıyorum. Şöyle elime almadan masada yapmak istiyorum. Yakınlaştırayım biraz.
Bakın arkadaşlar, şurası ipimin çıktığı nokta. Buradan battım. Bir yandan çıktım. Buradan battım ve bir yandan çıktım. Şu an zincirdeyim mesela. Burada da zincirde olmam lazım. Böyle ara ara da kontrolümüzü yapalım. İlmekler karşılıklı denk gelmesi lazım birebir. Bakın şu an zincire batıyorum. Bir yandan çıkıyorum. Böyle ara ara da çekiştirelim.